Sıcak ilgi, alaka, muhabbet, bunu özlememek mümkün değil. Yani bu sıcak ilgiyi, alakayı, bu güzel insanları, bu güzel şehri özlememek mümkün değil.
Çünkü bu coğrafyada sizi tabii çok iyi biliyor. Dolayısıyla onlar da çok güzel görmek istiyorlardır. Ayrı konu. Hemen ben aslında en zor sorulardan başlamak istiyorum. Ordu'yla alakalı tarafıyla. İstanbul milletvekilisiniz ve İstanbul'da bizim sizin, Numan Bey'in ve İsmail Bey'in dışında vekilimiz yok.
Numan Bey de Ordu milletvekili değil. Yani siz nezaketen Ordu milletvekili diyorsunuz ama Ordu'yla hiçbir işi yok. Verdiği sözleri tutmayan, 5 tane mega proje deyip ordunun önünden geçmeyen, sadece siyaset gereği gelip orduda kendisini gösteren, orduyla bir alakası yok. İstanbul'daki ordulara da bir faydası yok, katkısı yok. İstanbul'daki ordular AKP'ye oy verirken Numan'dan dolayı vermiyorlar. Zaten AK Parti'ye gönül verdikleri için veriyorlar. Ama ben birinci bölgede orduların büyük bir kısmının muhabbetini, kabulünü hakikaten yüreğimde hissettim. Mesudeliler, Beyseki'den tut, Çukurlu Mahallesi'ne Beykoz'dan, Dayılı'dan tut, Esatlısı'na,
Tüm dernekleri gezdiniz mi?
Gürgentepe, tabii Gürgentepe'de Akörenli'den tut, Mesudiye'nin birçok Mahmudiyesine, Bayır alanına, Yeşilce'ye, yani mesela Yeşilce'de güzel dostluklar kurduk insanlarla.
Biraz gördüm ben de. Hı hı.
Gölköy Kozören, işte Gölköy Hapan,
Güzel yurt.
yani güzel yurt. Hapan deyince anlarlar yani, Ordular bilirler.
Yeni adıyla. Evet, anlarlar tabii canım. Peki şöyle bir sıkıntı var.
Bizi sahiplendiler Ordular birinci bölgede.
Hı hı.
Zaten birinci bölgede Cumhuriyet Halk Partisi en fazla oyu birinci bölgede aldı. 240 bin oyunu artırdı.
Evet.
Bunda da bizim orduların katkısı var. Çünkü ordular hakikaten ordulu birini özlemişler artık.
Evet.
İstanbul'da 600 bin ordulu var. Ama maalesef ordular bunun karşılığını siyasi olarak alamamışlar. Bunun ezikliğini yaşıyorlar. Bizim orada olmamızla birlikte inşallah biz orduların sesi olacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İstanbullu orduluyu temsil edeceğiz. İyi günde kötü günde hep birlikte olduğumuz gibi biz Ordu milletvekiliyken de sen biliyorsun hep İstanbul'da şenliklere, pikniklere, bütün organizasyonlara elimizden geldiğince katılmaya gayret gösterdik.
Evet. Hı hı hı.
Ben şunu gönül rahatlığıyla ifade edeyim. Ordulu olup da işte AK Parti'ye oy vermiş, MHP'ye oy vermiş ordulular şöyle düşünmesin ya işte biz Cemal Enginyurt'u derneğimize davet etmedik, edemedik. Ben biliyorum birçok derneğe baskı yaptılar. Birçok dernek beni gelecek diye kapısını kapattı. İsimleri önemli değil ama Adeta belediye başkanları büyük bir baskı altına aldılar. Ya düşünsene, adamın benden dostluğu var. Örneğin Ulubeyli beni seviyor abi diyor ama seçim boyunca ortalıkta gözükmedi. Gürgendepeli adam seçim boyunca arayıp sormadı. Ama şunu buradan net olarak ifade edeyim. Hiç önemli değil. Hepsinin başımın üstünde yeri var. Tıpkı Ordu'daki insanımızı da ayırmadan nasıl hepsinin başımız üstünde yeri varsa, bütün Türkiye'yi ayırmadan başımız üstünde yeri varsa, İstanbul'daki Ordulular da şunu bilsin ki Cemal Enginyurt onların iyi günde kötü günde her zaman ulaşacakları bir el, bir temsilci, bir milletvekili olacaktır. Onun için ben İstanbul'daki Ordulara teşekkür ediyorum. İstanbul'daki Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatlarına teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül verenlere teşekkür ediyorum. Demokrat Parti'nin özellikle birinci bölgede ilçe başkanı olarak yanımdan ayrılmayan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Mesela Deva Partisi'nde Abdülkadir Gacemer var.
Gacemer. Gacemer.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir adam.
Şükrü Börek var.
Avukat.
Teşekkür ediyorum.
Şükrü Bakar.
Şükrü Bakar, özür dilerim. Şükrü Börek Korgan'daydı.
Ama hani börek mörek yemek Seyfettin Yıldırım.
Şükrü mesela Seyfet, tabii. Seyfettin Yıldırım, teşekkür ediyorum. Hüseyin Okumuş, teşekkür ediyorum.
Evet Hüseyin.
Yani isimleri aklıma geldikçe söyleyeceğim ama işte Sefa Uzunyurt kardeşimiz, teşekkür ediyorum.
Sefai Uzunyurt.
Yani gerçekten büyük bir özveriyle büyük bir destek verdiler.
Evet.
Ertuğrul Köleoğlu mesela, hakikaten Ataşehir Ordulular Dernek Başkanı.
Evet.
Benim işte Demokrat Parti Ataşehir İlçe Başkanım, Maltepe İlçe Başkanım, Kadıköy İlçe Başkanı, <coughs> Ümraniye, Kartal, Pendik, Çekmeköy İlçe Başkanları, Sancaktepe İlçe Başkanları. Hakikaten büyük bir özveri. Deva ve Gelecek'ten de özellikle yanımızdan ayrılmadılar.
Hı hı.
Ben onlara hepsine teşekkür ediyorum. Büyük bir gayret gösterdiler. Şimdi tabii 14 Mayıs'ta seçildik ama seçildikten sonra sürekli Ordu'dan yazıyorlar. Ordu'ya gelmiyor musun? Ordu'ya niye gelmiyorsun? Ordu'dan da gel Kemal Bey'e oy topla. Takdir edersiniz ki İstanbul Milletvekili olarak seçilmişsiniz. Dönüp Ordu'ya geldiğinizde İstanbul'da 12 milyon oy var Fatih'ciğim. Yani oyun büyük bir kısmı İstanbul'da. Üstelik ulusal kanallara da çıkma imkanı yine İstanbul'da olduğumuz için daha rahat buluyoruz, ulaşabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Büyük kanallar aracılığıyla da bütün Türkiye'ye ulaşma imkanı bulduk.
Evet.
Benim Kemal Kılıçdaroğlu'na ve CHP'lere ve kendi Millet İttifakı milletvekillerine söylediğim bir şey var. Bizi Kemal Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'na dahil etti. Bizi milletvekili yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni de bizi bağrına bastı. Bizi milletvekili seçti. Öyleyse bizim ne yapmamız gerekiyor? 28 Mayıs tarihine kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nun tam yanında durmamız gerekiyordu. Onun için ben yani Ordulular haklarını helal etsin. Cuma gün geleceğimi ifade etmiştim. Bugün geldik işte az önce de söylediğim gibi Kırlı Fatsa.
İnşallah yarın yine 3-4 ilçede ve Altınordu'da esnaf ziyaretleriyle, sivil toplum örgütleri buluşmalarıyla Sayın Kılıçdaroğlu'na destek isteyeceğiz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olması için mücadele edeceğiz. Ve dediğim gibi her daim orduyu savunacağız. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi %60'ın üzerinde oy aldı Tayyip Erdoğan. Ya ben hakikaten ordular hakkınızı helal edin de bir şey öğrenmek istiyorum ya. Recep Tayyip Erdoğan fındığa para vermediği için ben sizin için, fındığınız için Milliyetçi Hareket Partisi'nden 40 yıllık partimden atılmayı göze aldım. Bir gram fındığım yok. Bir dikili ağacım yok. Ordulu'nun, Giresunlu'nun, Trabzonlu'nun, Düzce'deki, Akçakoca'daki fındık üreticisinin hakkını savunmak için Cumhur İttifakı'na zarar verme pahasına Tarım Bakanı'nı eleştirerek partimden atıldım. Ama bakıyorum yine fındığımızı perişan eden, tarımı yerle bir eden. Ya şimdi bakıyorum Cumhur İttifakı'nın siyasetçileri çıkıyor. PKK, HDP, FETÖ size bunu anlatıyor. Ya biriniz de demiyorsunuz ki ya arkadaş bir dakika. Aybastı'da hayvancılık bitti. Kabataş'ta hayvancılık bitti. Bitti. Mesudiye Çavdar'da, Esatlı'da, Darıca'da, Pınarlı'da hayvancılık bitti. Salman'da, Seferli'de hayvancılık bitti. Tarım bitti. Fındık gübresi 16 bin lira. Sadece kurt ilacı, fındık kurdu ilacı 350 lira. En az 25 litre kullanacak. 6-7 bin lira. Fındığımıza değer verilmedi. Arıcımız perişan oldu. Şeker aldı başını gidiyor. Her akşam mazota, benzine zam geliyor. Nakliye yerle bir etti arıcıyı. Bankalar kredi vermiyor artık. Faizler %60'a çıktı. Ama Kemal Kılıçdaroğlu geldi dedi ki ben fındığa 4 dolar vereceğim dedi. Kemal Kılıçdaroğlu'na inanmadınız. Recep Tayyip Erdoğan dedi ki nasıl verecekmiş? Nereden verecekmiş? Niye bu zamana kadar vermemiş? Buna inandınız. Niye bu zamana kadar vermemiş Kemal Kılıçdaroğlu? Ya Allah aşkına. 21 yıldır ülkeyi Kemal Kılıçdaroğlu mu yönetiyor? 21 yıldır ülkeyi yöneten adamın adı Recep Tayyip Erdoğan değil mi? Niye Recep Tayyip Erdoğan'a Giresun meydanında, Ordu meydanında sormadınız? Fındığımız ne olacak? Kemal Kılıçdaroğlu 4 dolar dedi. Sen ne diyorsun Cumhurbaşkanı? Biz sana sahip çıktık, seni kucakladık, %60'ın üzerinde oy verdik.
Niye sormadınız? Şu an fındık hala 53-54 lira değil mi?
52 lira gördüm bugün.
52 lira değil mi? Bu mu hakkı? Hakkı bu mu? Yani açıklandığında 3 dolar 40 sent olan, bugün 2,5 dolar olan 2,5 dolara düşmüş. Kemal Kılıçdaroğlu da 4 dolar vereceğim diyor. Yani 83-84 liraya denk geliyor. Ama siz tuttunuz PKK'lı, vatan haini. Ya bunların da montaj olduğu ortaya çıktı değil mi? Kemal Kılıçdaroğlu'na PKK'lı diye video seyrettiren Recep Tayyip Erdoğan, Allah şaşırttı, kendi söyledi. Montaj bu dedi değil mi? Ya etmeyin. Bir insana iftira atılır mı? Rakibiniz olabilir. Karşı partiden olabilir. Ama 25 milyon oy vermiş insanın Cumhurbaşkanı adayına böylesine yalanla, dolanla iftira atılır mı? Ve siz buna itibar ettiniz. Şimdi de siyasetçiler çıkıyor. Biz ordunun sorunlarını çözeceğiz diyor. Ünye Akkuş Niksar yolu. 50 lira para ayrıldı değil mi Fatih'ciğim 2023 yılında? Bütçeden 50 TL, 50 TL. Çocuğa açlık bile veremiyorsunuz bu parayı. 50 TL. Geldi bakan Ünye'de bir kapalı salonda temel atma töreni yaptı. Vay, yol yapılıyor. Hani nerede? Nerede? Kabadüz yolunu yapacaklarmış. Bakan öyle demiş. 1.2 milyar ayırdım. Yahu yalan yalan. Vallahi yalan. Devletin kasasında para kalmadı. Para. Merkez Bankası eksi 65 milyar dolara düştü. Bu bedava bedava diye size doğalgaz dağıtacağız dediler ya. O gaz Rus gazıydı. 20 milyar dolar borcu ertelediler seçimden sonraya. Ertelediler. Biz gelirsek bakarız dediler. BOTAŞ'ı veririz, TÜPRAŞ'ı veririz, borcu kapatırız. Onlar gelirse ne hali varsa görsün dediler. Siz demediniz ki arkadaş bir dakika ya, bu PKK işi ne ya? Ne bu PKK işi? Her kim PKK'lıysa Allah onun belasını versin. Ya Cemal Enginyurt'tan PKK'lı olur mu? Beni tanıyorsunuz. Çocukluğumdan beri tanıyanlarınız var. Abilerim, amcalarım, ablalarım, genç kardeşlerim. 13-14 yaşında vatan, devlet, millet, bayrak diye ülkücü olmuş, hapse düşmüşüz. Çile çekmişiz. PKK'ya karşı mücadele vermişiz. Her türlü terör örgütüne karşı canımızı ortaya koymuşuz. Ama bize bile PKK'lı dediniz. Ya ordulu etmeyin. Öyle bir hale getirdiler ki baba ile oğul birbirine selam vermiyor Fatih. Kardeş kardeşe selam vermiyor ya. Ya pazarda geziyorsun, biri oradan laf atıyor. Ya dönüp bir şey desen siyasetçisin, vatandaşa bir şey dedi diyecekler. Ekrem İmamoğlu dün pazara gitti Bayrampaşa'da.
Evet, evet.
Adam bas bas bağırıyor, tezgahın üzerine çıkmış. PKK'lısın da PKK'lısın, PKK'lısın da PKK'lısın. Ya bir belediye başkanı gelmiş, İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ama bunda şeyin etkisi çok bence. Yani o oynatılan film 3 aydır şöyle 3 aydır belli medya kuruluşlarında, şimdi şöyle baktığımda özellikle prime time'da sürekli döndü.
Kesinlikle 3 ay boyunca.
Sürekli döndü. Ben şöyle düşündüm. Yani insanlar, biz de televizyoncuyuz biliyoruz. Yani hani ne nasıl yapılır, niçin yapılır biliyoruz. Yani bu bir stratejiydi. Ama bu strateji insanları çok duygu olarak zirveye taşıdı. İnsanlar birbirleriyle, burada da öyle. Herkes birbiriyle kavga edecek gibi. İki kişiden birisi ya PKK'lı ya da yani öyle olunca da ister istemez bu tür tartışmalar ortaya çıktı.
Ya tabii bu. Ya HDP'li ya FETÖ'cü. Hiç bakın ya etmeyin. Ordular size sesleniyorum. Ordu dışında TV52 seyreden insanım size sesleniyorum. Staj ve çıraklık mağduru 6 milyon insan var. Ya sorununu çözeceğiz diyoruz. Kemal Bey söz verdi. Bu insanların sigorta süreleri sayılmadı. Bu insanların hakkını vereceğiz. Kanun teklifi verip bunu yasallaştıracağız inşallah. Cumhurbaşkanımız bunu çözecek. Emeklilikte kademe. Ne kademe? 8 Eylül 1999'da sigortalı olmuşsa kişi 2023'te emekli olacak. 9 Eylül'de sigortalı olmuşsa bir gün sonra 17 yıl sonra emekli olacak. Kemal Bey bunu çözecek. Bu kademeyi adil bir hale getirecek. Adaleti tesis edecek diyoruz. Etin kilosu 450 lira diyoruz. Ezan susmaz diyor. Ordu'da ev kiraları 7 bin lira oldu diyoruz. Bayrak inmez diyor. Köyden şehre gelemez hale geldin. Dolmuş parası yok diyorsun. Dine saldırtmayız diyor. Yahu etmeyin. Emekli abilerim, köydeki emekli annem, teyzem, ablam. Eskiden emekli olunca araba alınıyordu, ev alınıyordu. Şimdi de bankalarda promosyon peşinde koşuyorsunuz ya. Hangi banka 1000 lira fazla verecek diye. Ve hala diyorsunuz ki Allah reisten razı olsun. Soğan ekmek yeriz, reisi yedirmeyiz diyor. Ya sen kendi derdine yan. Sen soğan ekmek yerken reis manda yoğurdu yiyor, kestane balı yiyor, ejder meyvesi yiyor. Ya sen çocuğuna ne yediriyorsun ona bir baksana. Biz şimdi konuşuyoruz. Konuşurken adam diyor ki ya işte düne kadar sen Recep Tayyip Erdoğan'ı savunuyordun. Düne kadar değil ya. 2018'de Milliyetçi Hareket Partisi Cumhurbaşkanı adayı çıkarmadığı için ben de MHP milletvekiliyim. İlkeli, omurgalı davranış nedir? Recep Tayyip Erdoğan'a oy istemektir değil mi? Ama oy isterken bile seninle yaptığımız her programda ne dedim? Beni seçin Ordulular. Beni seçerseniz dedim, ben dokunulmazlık zırhının arkasına saklanıp Maaş alıp yan gelip yatmam dedim. Sizin hakkınızı, hukukunuzu savunurum. Fındık üreticisi için bunlar sizin kayıtlarınızda var ya, gider sarayın önüne çadır kurarım dedim ya.
Evet, evet, evet.
Sarayın önüne çadır kurarım hakkınızı savunmak için dedim ya. Ordunun adını duyururum dedim ya. Ordulunun adını duyururum dedim ya. Sizin hakkınızı, hukukunuzu savunurum. Ve Allah'a şükürler olsun savunduğuma inanıyorum. Ama Recep Tayyip Erdoğan haksızlık yapıyorsa, Allah Resulü de haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyorsa, yaptığı haksızlığı söylemeyecek miyiz? Söyledik diye partiden attılar. Partiden attılar. Şimdi yine aynı şeyi söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'na sizden destek istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu yanlış yaparsa, Kemal Kılıçdaroğlu verilen sözleri yerine getirmezse, Allah'a yemin olsun ki gider Kemal Kılıçdaroğlu sarayda oturmayacağını beyan etti. Mustafa Kemal Atatürk'ün Çankaya Köşkü'nde oturacak. Çankaya Köşkü'nün önüne gider çadır kurarım ya. Sizin hakkınızı hukukunuzu savunurum. Fındık üreticisinin hakkını hukukunu savunurum. Arıcının hakkını hukukunu savunurum. Balıkçının hakkını hukukunu savunurum. Sapdere yolunu ben savundum. Ben savunmaya devam ederim. Ordu Ulubey, Gürgentepe, Gölköy, Mesudiye yolunu biz savunduk. Biz savunmaya devam ederiz. Ama Allah için siz de bizim verdiğimiz mücadeleye destek olun. Çaybaşı İlküvez, vahşi depolama, karda kışta dayak yediniz, coplandınız. Mustafa Adıgüzel, Seyit Torun, Cemal Enginyurt. MHP milletvekili olduğum dönemde bile geldim, sahip çıktık. Yanınızda dik durduk. Sesiniz olduk. Türkiye'ye duyurduk. Ama sonuçlara bir bakın ya. Bir bakın ya. Oraya çöpü koyanlara en yüksek desteği verdiniz. En yüksek desteği. Ne yaptınız? Çaybaşı'nda grev. İşçiler atılmış. Karda kışta gittik. Mustafa Adıgüzel gitti. Seyit Torun gitti. Sahip çıktık. Çaybaşı'ndan çıkan sonuçlara bir bakın. Yani bu mu yani mücadelenin karşılığı, emeğin karşılığı? Ya bizi seviyorsanız, biz de sizi seviyorsak birbirimize sahip çıkmamız gerekir ya. Şimdi Ordu'dan iki milletvekili seçtiniz. Birisi Tokatlı Mahmut, birisi TikTokçu İbrahim, Trabzonlu. Ne oldu? Ne zaman ulaşacaksınız? Ne zaman ulaşacaksınız? Yine az önce burada Naci Şanlıtürk vardı. Allah var. Naci'ye ulaşacaksınız. Ordu'nun çocuğu. Hakkı teslim etmek lazım. İş yeri Ordu'da. Ailesi Ordu'da. Naci Şanlıtürk'e ulaşırsınız. Ama Naci Şanlıtürk de zaten bana benziyor biraz. Onu da fazla konuşursa zaten pek de iyi hale bırakmazlar onu da. Çünkü konuşanı AKP karşıtı diye, Cumhur İttifakı karşıtı diye hemen bir hizaya çekme anlayışı var. Naci de dik bir kardeşimizdir. Dik duruşludur. Dolayısıyla Ordu'da seçtiğiniz milletvekili olarak iktidardan bir tek Naci var. Diğer üçüne nerede ulaşacaksınız? <coughs> Mustafa Amarat. <coughs> Soruyorum ya. Yeşilçitli'ye soruyorum, Mesudiyeli'ye. Müslüm Sarıcalı, Çiftlik Sarıcalı. Soruyorum ya. Akörenli'ye, Akkırıklı'ya soruyorum ya. Salmanlı'ya soruyorum, Seferlili'ye soruyorum, Kuzköylü'ye soruyorum ya. Pelitli Yatak, Pelitözü soruyorum ya. Tepe Alan, Belalan soruyorum. Ne zaman geldi bunlar ya? Bunların vekilliği bittikten sonra kaç kere cenazenize, düğününüze geldiler? Kaç kere aradığınızda halinizi, hatırınızı sordular da ya da bir derdiniz olduğunda ulaştınız? Ama Cemal Enginyurt'un telefonu hiç yoksa 3 milyon kişi de var. Mustafa Adıgüzel aynı şekilde, Seyit Torun aynı şekilde telefonlarını değiştirmedi. Her zaman yanınızdayız. Olmaya devam edeceğiz. Ama şimdi diyoruz ki ben Cemal Enginyurt olarak beni sevenlere sesleniyorum. Diyorum ki Kemal Kılıçdaroğlu bu ülke için bir şanstır. Gelin bu şansı kullanalım. Ordulu hemşerilerim, gelin bu şansı kullanalım. Bakın tekrar söylüyorum. Velev ki oy vermediniz. Darılan gücenen namerttir. Asla darılıp gücenmem. Ama diyorum ya, kime ulaşacaksınız? Tokatlı Mahmud'un telefonu var mı sizde? İbrahim'in telefonu var mı? Ne işinize yarayacak? Hanginizi tanır? Hangi köyü bilir? Karaağaç neresi? Kuyulu köyü neresi? Gümüşköy neresi? Yeşilada neresi? Kirazdere neresi? Bilir mi? Eymir neresi? Bilir mi? Hapan neresi bilir mi? Navigasyona yazar ancak, değil mi? Öyleyse bu şehrin çocukları sizden hasreten bir ricada bulunuyoruz. Seyit Torun, Mustafa Adıgüzel, Demokrat Parti, Gelecek Partisi, Deva Partisi, Saadet Partisi, İyi Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak sizden bir ricada bulunuyoruz ya. Bu ülkenin artık barış diline ihtiyacı var ya. Savaşa gitmiyoruz ya. Barış diline ihtiyacı var. Kemal Kılıçdaroğlu'na destek olmak lazım. Bak Fatih'ciğim.
Süremizi tamamladık yalnız. İsterseniz bitirelim çünkü hemen Adıgüzel bekliyor bizi.
Hemen bitireyim o zaman. 5 dakikamız var. Buçuk dedik.
Onun süresinden çalmayalım.
5 dakika, 5 dakikamız var. 9.30 dedik.
9.30 reklamla birlikte 9.30.
Olsun. Mustafa Adıgüzel hakkını helal etsin. Bakın öyle bir cumhurbaşkanımız var ki Kadınlara sürtük diyor. Gençlere çapulcu diyor. Alevilere tür diyor. Aleviye oy verilmez diyor. Yapmayın, etmeyin. Alevi kim? Kim Alevi kim? Alevi Hacı Bektaş Veli, Güvenç Abdal, Sarı Saltuk, Pir Sultan Abdal, Yunus Emre, Dadaloğlu, Karacaoğlan. Alevi Türküz biz, türkü söyleriz diyen Aşık Veysel'in torunları. Alevi Çepni, Alevi Kıpçak, Alevi Türkmen, Alevi Yörük. Bu ayrımcılığa bir dur demeyecek misiniz ya? Bak Fatih'ciğim, en çok üzüldüğüm dün Cumhurbaşkanı'nın danışmanı olan Ayhan Ogan diye bir çukur adam 11 tane Güneydoğu vilayetini yazmış. Oradan çıkan oylar için diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu hani PKK'lı değildin ya diyor. Ya ayıptır, yazık, günahtır. Sizi Hüdapar'la yan yanasınız ya. Gaffar Okan'ı 5 polisimizi şehit eden Hizbullah'ın partisiyle yan yanasınız. Kadınlarımıza sesleniyorum. Ablalar, bacılar. Bu Hüdapar diyor ki geldiğimiz zaman iktidara diyor sizi sahiplendireceğiz diyor. Bundan daha büyük hakaret olur mu ya? Milliyetçiler, ülkücüler. Bu Hüdapar diyor ki Türk ismini kaldıracağız diyor. Anayasadan Türklüğü kaldıracağız diyor. Türk bayrağı bizi rahatsız ediyor diyor. Şeyh Said'e kahraman, Mustafa Kemal Atatürk'e katil diyor ya. Bunlarla mı bir olacaksınız? Recep Tayyip Erdoğan da bunlara yerli ve milli diyor. Allah için gelin bir olalım, iri olalım, diri olalım. Ha korkutuyorlar mı? Baskı kuruyorlar mı? Kuruyorlar. Ama şunu iyi bilsin bizi korkutmaya çalışanlar. Biz ahdettik, söz verdik. Saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde Şehit Hüseyin olacağız dedik. Ve bu çıktığımız yolda büyük bir umutla, heyecanla 28 Mayıs'a gidiyoruz. 28 Mayıs'ta oy kullanırken ki vatanını seven herkes oy kullansın, şunu iyi düşünün. Ya keşke Yunan kazansaydı diyenlerle bile olacaksınız ya da sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'e yakışır evlatlar olacaksınız. Onun için ordular sizden hasreten rica ediyorum. Yalvararak rica ediyorum. Gelin çocuklarımızın geleceği için, torunlarımızın geleceği için, fındık için, bal için, balıkçı için, işsiz gençlerimiz için, orduyu terk eden çocuklarımızın hak ve hukuku için, milletimizi birbirine düşürenlerin karşısında birlik ve beraberlik olmak için ayrıştırmayan, ötekileştirmeyen, birleştiren, bütünleştiren bir dille bu ülkede ülkücüleri, solcuları, Kürtleri, Alevileri, Sünnileri, velhasıl bütün Türkiye'yi bir araya getiren, birleştiren, bütünleştiren, Bu seçimi sağcılık solculuk seçimi değil, bu seçimi parti seçimi değil, bu seçimi Cumhuriyet'in referandumuna dönüştüren Kemal Kılıçdaroğlu'na destek verin. Göreceksiniz ki güzel günleri hep birlikte yaşayacağız. Ha ne olur vermediniz. Vallahi pazartesi gün ve sonrasında göreceksiniz ki kredi kartı avanslarınız kesilecek. Krediler %60'a çıktı, faiz alamayacaksınız. İnsanlar ekonomik olarak daha da çökecekler. Her ürüne %300 zam gelecek. Benzine, mazota nasıl yapmaya başladılarsa eti bile bulamayacak, vitrinde göremeyecek hale geleceğiz. Onun için kendi geleceğimiz adına siyaseti bir kenara bırakarak parti futbol takımı değil, parti Allah ayeti değil, milletin adamı, hakikaten halk adamı Kemal Kılıçdaroğlu'nu tekrar söylüyorum. Beni seven, benimle birlikte olan, düşünen, vatan, devlet, millet, bayrak, Atatürk sevdalısı bütün kardeşlerime hepsine rica ediyorum. 28 Mayıs'ta Kemal Kılıçdaroğlu'na oy kullanalım diyorum ve tekrar tekrar ifade ediyorum. Verdiniz vermediniz. Vallahi gönül koymayacağız. Ne Mustafa Adıgüzel, ne Seyit Torun, ne de Cemal Enginyurt olarak asla ayrımcılık yapmadan size vekil olmaya devam edeceğiz. Hakkınızı, hukukunuzu savunmaya devam edeceğiz. Siz altın madeninden dert yanıp biz o altın madenlerine karşı mücadele ederken siz oy vermeye devam etseniz de, siz vahşi çöp depolamayı biz karşı çıkmamıza rağmen siz oy verseniz de, biz sizin grevlerde hakkınızı hukukunuzu savunurken siz bizi görmezden gelseniz de biz sizi asla görmezden gelmeyeceğiz. Biz bu şehri seviyoruz, bu şehrin insanlarını seviyoruz ve sizden rica ediyoruz. Gelin 28 Mayıs'ta Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vererek sana söz yine baharlar gelecek dedik. Hep birlikte baharı getirelim diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Vakit dar olduğu için çok fazla.
Seni de çok konuşturdum ama değil mi bu arada? Epey bir yani.
Aynen öyle. Biz şimdi konuşuruz ayrıca.
Tamam.
Bu arada mesaj yazan arkadaşlar, ben hepsini okudum. Özellikle bir tane arkadaş vardı, onu hemen ekledim zaten, Necmi İnce. İnşallah telefonla da görüşürüz. Ya buraya yazmak kolay gerçekten. Yani yazmak kolay. Mümkünse gelin burada da konuşalım. Gerçekten yani hepsini konuşalım. Hain kim, ne, nasıl oluyor birlikte karar veririz konuşarak.
Ya bu hain kavramı bak Fatih'ciğim, bu arkadaş Necmi İnce kimse, kim hainse onun Allah belasını versin. Adama sormazlar mı? PKK'lı arıyorsan PKK, hayır, ben Kemal Bey için diyorum.
Size dememişler. Sizin için dememişler.
CHP'ye oy verenlere, Millet İttifakı destek edenlere ayıptır, ayıp.
Yok, onun için dememişler. Bize demişler. TV52'ye demişler.
Hain arayan nereye bakacak biliyor musun? Ha burada çadır mahkemeleri kurup da PKK'lıları serbest bırakan kim ona bakacak.
Diyarbakır'da Megri Megri diye türkü çığıran kim ona bakacak. Dolmabahçe Sarayı'nda Salih Müslim denen PKK'lıyı kim ağırladı ona bakacak. Oslo'da PKK ile 10 maddelik anlaşmayı kim imzaladı ona bakacak. Kandil'den İmralı'ya, İmralı'dan Kandil'e aşk mektuplarını kim gönderdi ona bakacak. Akil Adamlar Heyeti çözüm süreci diyerek binlerce vatan evladını kim şehit ettirdi ona bakacak. Abdullah Öcalan'a mektup yazdırıp İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na oy verdirmeyin diye kim dedirdi ona bakacak. Osman Öcalan denen kanlı katili devletin televizyonuna kim çıkarttı ona bakacak. Hain arayan önce aynaya bakacak ve görür muhakkak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Biz konuşarak uzlaşmaktan yanayız. Hemen arkamızda sevgili Meltem Naz, Mustafa Düzel'i ağırlayacak. Onların süresinden daha çalmayalım. Şimdilik hepinize iyi akşamlar, iyi geceler.